Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Yağmur.
Ben de Efe.
Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yüzümüzü gösteriyoruz.
Evet de kamera nerede?
Burada. Arkadaşlar artık gerçekten yüzümüzü göstererek daha güzel videolar çekebileceğimizi düşündük. Challenge videoları, slime videoları vesaire.
Biz niye gözümüzü kapattık ya?
Vlog. Burada mısın?
Evet.
Ha. Okey arkadaşlar. Ondan geriye sayıp yüzümüzü göstereceğiz. Biliyorsunuz ki 30 aboneye geçtik. Sizlere çok teşekkür ederiz. 30 aboneye geçmekte tüm abonelerimize buradan çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın.
Evet, bu yüzümüzü gösterdikten sonra daha da güzel challenge videoları gelecek. Emin olabilirsiniz.
Ve daha da beğeneceksiniz. Zaten beğenmeyi unutmayın da kameraya gösteriyorum da ben inşallah. Elime falan. Ne yapacağız şimdi?
Şimdi ondan geriye sayacağız.
<laughs> Ay, alkış.
Hazır mısın? Ay, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. <laughs>
<laughs>
Yağmur'un gözlüğü var, o takmıyordu şu an. Biraz daha tanıdık değil.
Arkadaşlar. Gözümü de takayım. Sonunda <laughs> Efe düzgün dur. Sonunda <laughs> yüzümüzü gösterdiğimiz için çok mutluyuz.
İnşallah kameraya bakmıyorken şey yapmamışızdır.
Ne?
Yani şuraya falan göstermemiş.
Ben böyle yaptım.
Ben şöyle yaptım ama.
<laughs> Arkadaşlar madem yüzümüzü gösterdik artık yaşımızı da söyleyebiliriz diye düşünüyoruz.
<laughs>
Ben 12 yaşındayım. Yani 12'me gireceğim Kasım'da.
Ben 9 sayılırım. 8'im ya.
Arkadaşlar Efe de 8'e girecek. Ağustos'un 1'inde. Ben de
8'e gidecek diye 8'im ben ya. Allah Allah.
Kasım'ın 4'ünde 12'me gireceğim. Artık tüm arkadaşlarım 12'ye girdi ama ben Kasım'da doğduğum için, kışın doğduğum için ben hala daha 11 yaşındayım.
Ben yazda doğdum.
Ama kışın doğmak da böyle tam Christmas, Christmas gibi hissettiriyor. <laughs> Arkadaşlar.
Hadi alkışlayalım.
Keşke şunla.
<laughs> Su.
Efe saçmalama. Arkadaşlar bu arada çok güzel değil mi?
Spiderman.
Arkadaşlar şimdi kısaca şöyle söyleyeyim. Biz yarın İzmir'e gideceğiz. İzmir'e gitme vlog gelsin mi gelmesin mi yorumlara yazabilirsiniz. Ama büyük ihtimal gelecek. Ama çok erken gideceğiz. 5-6 gibi. Belki de 4-5 gibi de olabilir. O yüzden yani belki de gelmez. Çok uykulu olursa.
Valizimizi de şey yapacağız.
Evet, valizimiz de orada. Arkada.
<laughs>
<laughs> <laughs> Arkadaşlar ne diyecektim ya?
Arkadan resim gözüküyor kameradan.
Senin yüzünden oldu.
Aa!
Ne resmi?
Bak şuradan resim gözüküyor.
Susam'ın resmi o.
Susam'ın değil ya. Bütün aydının sayılmaz.
Arkadaşlar soru cevap videosu gelebilir isterseniz. Bizimle ilgili soru sorarsınız yorumlara. Biz de cevaplarını bir videoda söyleriz. Eğer soru cevap videosu gelmesini istiyorsanız sorularınızı bu videonun yorumlarını bu videonun altına yazın arkadaşlar. Yani ne bekliyordunuz, nasıl çıktık? Onu da yazabilirsiniz. Nasıl bekliyordunuz bizi, nasıl çıktık? Onu da yazabilirsiniz. Bugün challenge gibi bir video gelecek büyük ihtimalle. Ya da farklı.
Yuvarlağın içinden son çıkan gelebilir. İzleyin, abone olun.
Evet, o gelebilir ama onu çekersek kim kamerayı tutacak? O biraz sıkıntı.
Evet, tutar şöyle şey.
Evet, büyük ihtimal öyle yaparız arkadaşlar.
Çizgiden çıkan çıkıyor yani. Oyundan da çıkıyor.
Evet.
Ama iki kişilik değil, üç kişilik daha şey. Ama biz iki kişiyiz. Kağıtları da artık başka biri yazar.
Arkadaşlar inşallah yüzümüzü gösterdiğimizde daha da çok videolar beğenilir. Çünkü ne bileyim.
Yüzünüzü gösterince de herkes daha çok beğeniyor ya.
Ya çünkü ne bileyim hani mesela slime yapma videosunda yüzümüzü göstermeden ne saçma sapan böyle mi çekeceğiz?
Anlatabildim mi? Ben çok anlatamadım da.
Ya da bizim challenge videolarımız vardı. Soğuk, çok soğuk, sıcak, çok sıcak diye challenge videolarımız vardı.
Aa evet.
Onda mesela işkence çekiyorduk arkadaşlar.
Onlar daha yeni videolarda mesela.
Çünkü çok zor yani. Böyle hem tutuyorum hem yiyorum hem yani yemek çıkıyor onu ısıtıyorum hem elimle şey yapıyorum. Bir de işte mesela şey
Ben soğuk yiyordum. İğrençti ya.
ben sıcak üzüm yemiştim. O videoyu da <laughs> izlemediyseniz gidip kanalımızdan bulup izleyebilirsiniz arkadaşlar.
<laughs> Onlar ilk videolarımızdı.
Evet, bayağı ilk videolardan da herhalde. Ne tür videolar gelmesini istiyorsanız onları da yazın arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Şimdi bir challenge videosu çekeceğiz. Onu da izlemeyi unutmayın. Bizimle ilgili ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Sorularınızı da yorumlara yazabilirsiniz. Sizleri çok seviyoruz.
Yani her şeyi yorumlara yazabilirsiniz.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.